Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sallim ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Allahu Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Resul-i Zişan Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama salatu selamlar olsun. Değerli kardeşlerim, sohbetimiz inşallah etkili cin padişahlarıyla irtibat hakkında olacaktır. Celbi muhabbet, eşini <clears throat> dışarıda olan ve birbirlerine muhabbeti olmayanlar kalplerine teshir kulüp etmesi için benzeri olmayacak kadar muhim ve tesir bir celbiyedir. Her kimin celb ve teshini, matlubunu, daveti gece yarısından sonra kırk bir kere okunacak, yedi gece devam edecek, aklınızın almayacağı kadar tesir görürsünüz. Bu duayı her gün en az on dokuz defa okumanız lazım. Ya da virt haline getirmeniz lazım. Her gören kişiyi sevmeye başlayacak ve ona hizmet edecek. Herkesten yardım görecek. Herkes onun her istediğini severek yapacak. Taife-i cinde dahil olduğu halde bu duayı virt edinen kimseye her şey musahhar olur. Evet, vereceğimiz vefkini yazıp etrafına seksen defa Arapça F harfini yazacak. yedi kere daveti okuyacak. Bu davette matlup bir kimsenin ismini zikrederse, Badahu yanına gidilirse son derece büyük bir iklap ve ihtilafla karşılaşacak ve isteklerini yerine getirecek. Bu kişinin ismi Badahu. Yani sizinle irtibata geçecek, isteklerinizi yerine getirecek.
Vereceğimiz vefkin etrafına kırk defa ma'an ilave edilecek ve bunun etrafına şu dua okunacak. Kulillahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ'u ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ'u ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ'u. Biyedikel hayru inneke ala kulli şeyin kadir. Tulicul leyle fin nehari ve tulicun nehare fil leyli ve tuhricul hayye minel meyyit ve tuhricul meyyite minel hayyi ve terzuku men teşâ'u bigayri hisab. Bu ayeti kerimeyi yazar vefkin dört köşesine ya Cebrail, ya İsrafil, ya Mikail, ya Azrail Arapça yazacak. Yazdıktan sonra üzerinden taşıyan veya ticarethanesine asan veya evine asan bu azimeti de her gün en az yedi kere okumayı virt edecek. Ve virt edinen kimsenin rızkı, müşterisi çok bol ve kazançlı, hayırlı, bereketli olur. Cenab-ı Hakk'ın nimet ve ihsanları o kimsenin inşallah başına yağmur gibi yağmaya başlayacak. Düşmanın cezalanmasını isteyen kimse vereceğimiz vefki bir Arabi ayın eskisinde kurşun bir levha üzerine yazıp etrafına da Kevser suresi ve Kahır tecziyesi matlub olan kimsenin annesinin ismiyle yazıp üzerine kırk bir kere duasını okuduktan sonra mezkur kurşun sahibi meşhur bir mezara gömerse kısa zamanda isteği hasıl olacaktır. Pazar sabahından başlayarak bu vefki sağ avucuna yazıp üzerine yedi kere duasını okuduktan sonra avucunu yalayıp silerse ve buna bir hafta devam ederse hem herkes tarafından sevilir hem her yerde sözü nafiz olur, hafıza ve feraseti çok artar. Bu azimeti okunurken ut, aslibent, zaferan, musavi miktarda alınıp ince toz haline getirdikten sonra hepsinin ağırlığı kadar kömür tozu ile ve zamk-ı Arabi mahluli ile yoğuracak, mercimek kadar haplara ayıracak, okuma zamanında buhur edilmesi gerekir. Fevkalade kısa zamanda icabet ve tesiri görecektir.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahi es'eluke bihakkı fakacin mahmetin bimahbubin mahmahubin zilutfin hafiyyin ya Allah üç defa okunacak. Bisa'sa'in sa'sa'in zinnuri vel behai ya Allah yine üç defa okunacak. Bisehsehubi sehsehubi lezi lehul izzu şamihu ve nuri tamu ya Allah yine üç defa okunacak. Dua uzundur. Bu duayı inşallah açıklama kısmına atacağız. Ve bunları yaptıktan sonra aynı dediğimiz gibi on dokuz gece devam ettikten sonra on dokuzuncu gece son geceye geldikten sonra bu duaları tamamıyla okuyup bitirdikten sonra İnşallah kendisine kötülük yapan kişi kötülüğünden vazgeçecek. Evinde kaçan evlat olsun eş olsun o kişi niyetine yapılırsa evine dönecek. Evlat olursa baba ve anne itaatinden çıkmayacak. Eş olursa bayan olsun erkek olsun eşine sadık olacak ve onun her isteğini yerine getirecektir. Ve her kim kötülük yapmaya niyetlenirse, kötü niyete bunu kullanırsa işte bu cin padişahı kendisine zarar verecektir. Bunu sadece iyi ameller üzerine değerli kardeşlerim, iyi ameller üzerine kullanın. Kötü ameller üzerine asla kullanmayın. Bu duayı kim Allah'ın izniyle ticarethanesi sekteye uğramışsa, amansız bir hastalığa yakalanmışsa bu tertibi şartlarına riayet edecek şekilde vefkini önce yazsın ve ondan sonraki uygulamara sırasıyla uygulasın. Allah'ın izniyle alimlerce tecrübe edilmiş ve etkisini on dokuz gün sonra niyet halis olduktan sonra inşallah tesirini görecektir. İstediği her ne ise hayır üzerine, sakın ha şer üzerine bu tür uygulamaları yapmayın. Çünkü bu uygulamalar şer üzerine şer getirir. Ve onun için bu uygulamayı bir tuz tanesinin üzerine bin bir defa okunur ve Kevser suresi ise dört kere okunup eğer otuz tanesi kime yedirilirse kendisine karşı muhabbet duyar. Onun her istediğini yerine getirir. İşte bu uygulamayı değerli kardeşlerim, öncelikle bir Arabi ayın herhangi bir günde denk getirecek. Ve eskisinde kurşun bir levha üzerine yazır. Kevser suresi ve Kahir tecziyesi matlup kimsenin annesinin ismini yazıp üzerine kırk bir defa duayı okursa, okuduktan sonra mezkur kurşun sahibi meçhul yani bilinmeyen bir mezara gömerse kısa zamanda istediği hasıl olacaktır. En başta anlatalım değerli kardeşlerim, yanlış anlaşılmasın. Celbi muhabbet, teshiri kalpler ve başka hiçbir benzeri olmayan bir uygulamayı sizlerle paylaşıyoruz. O kadar muhim ve tesir bir celbiyedir ki, celbiyenin manası nedir? Bir şeyi kendine rağbet ettirmek, bir şeyi kendisine çekmektir. Her kim celb ve teshin, matlup daveti yapmak istiyorsa, sürekli bu hadimle irtibat halinde olmak istiyorsa, bilmediği şeyleri öğrenmek istiyorsa ve dünyanın ve ülkelerin herhangi bir yerinde bir şeylerin oluşu, yani bir olayların meydana gelişi veya birileri onun hakkında bir şeyler hazırlanıyorsa, bu huddam sayesinde neler olup bittiğini kendisine haber verecektir. Yani bir nevi bu huddam istihbarat ilmi olarak bugün İsrail'de kullanılıyor. Değerli kardeşlerim, bugün Mossad bu ilmi istihbarat bilgisi olarak kullanıyor. Nedeni sorarsanız, çünkü onlar öyle bir istihbarat ilmi kullanıyor ki, bugün İstanbul'da sadece onların belli başlı dükkanları var. Bu dükkanları gece gidip, aynen gündüz gözüyle gördüğünüz dükkanları, gece o dükkanların mevkisine giderseniz o dükkanları göremezsiniz yerinde. Çünkü bu ilimle o dükkanları gözle görülmeyecek şekle getiriyorlar. Yani bu ameliyeyi tamamen uygulama şekline dönüştürüyorlar. Onun için çok tesirli bir celbiyedir. Basite almayın, yeter ki şartlarına riayet edin. Evet değerli kardeşlerim, bu vef duası aynen paylaştığımız gibi Kulillahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ'u ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ'u ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ'u biyedikel hayru inneke ala kulli şeyin kadir tulicul leyle fi'n nehari ve tulicun nehare fi'l leyli ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayyi ve terzuku men teşâ'u bi gayril hisab. İşte bu hem dua hem ayet ahir zamanda ışınlama ameliyesi olarak kullanan insanlar da çıkacak ve bunu kullanan geçmişte birkaç tane keramet sahibi evliyalar olmuştur.
Bunun üzerinde arkasında dua-i kerimi Bismillahirrahmanirrahim, yani bu teshiyeyi kullanacak. Ya ilahi es'eluke bihakkin fakadin mahmetin bimahubin mahmehubin zi lütfin hafiyyin ya Allah üç defa. Bisa'sa'in sa'sa'in zi nuri vel behai ya Allah üç defa. Bisehsehubi sehsehubi ellezî lehul izzu şamihu ve nuru tamu ya Allah yine üç defa değerli kardeşlerim okunuyor. Bitehtehubin tehtehubin lezî lehul kemalu vel cemalu yedullahu üç defa. Kehubin kehubin lezî binurihi yunevveru kullu nurin ya nure nuri ya Allah üç defa. En tusakhire li cemi'al kulubi inneke mukallibel kulub ve allamul guyub. Eclebtukum ya nu ya ruhaniyetel kulub. Eclib ruha filan bi khafiyyin lütfillahi bi latifi sun'illahi bi cemili sitrillahi dehaltu fi kenfillahi ve i'tesemtu bi esmaillahi ila ahir. Dua uzun olduğu için duayı açıklama kısmına yazacağız. Evet değerli kardeşlerim, bunu kesinlikle şartlarına uygun bir şekilde Arabi ayını muhakkak seçmeniz lazım. İşte bunu seçtikten sonra Allah'ın izni ve keremiyle istediğiniz, yapacağınız ameliye muhakkak bu azimeti okunurken ut, asliben, zaferan, musavi belli miktarda alınıp ince toz haline getirdikten sonra hepsinin ağırlığı kadar kömür tozu ile zamk-ı Arabi mahluli ile yoğurması lazım. Mercimek kadar haplara ayıracak ve okuma zamanında buhur edilirse fevkale kısa zamanda icabet ve tesir görülecektir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun. Kanalımıza destek olmayı, abone olmayı unutmayın.